Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ceviz ağacı Dubai çikolatasını tanıtacağız. Tadım testi yapacağız. Vallahi var ya, helal olsun. Adamların paketi bile on numara, eve kadar da getiriyorlar. Ceviz ağacı gördüğünüz gibi Dubai çikolatası. Tabii ki de tadım testine geçeceğiz ama videoya başlamadan önce hemen şöyle e, Sinan Üzülmez kardeşimize selamlar, sevgiler. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Vallahi bak çok para harcadık ona göre. Hadi bakalım gelin tadım testine. Arkadaşlar öncelikle adamlar kaliteyi konuşturmuş maşallah. İnanılmaz güzel şu an. Hadi açalım. Vay vay vay. Çok güzel ya. İnsanın ağzı sulanıyor bildiğin. Yemin ederim. Nasıl alacağız bunu peki? Of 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 of. Şuna bakın. Şimdi hemen detaylarını önce bir anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar Dubai çikolatası içindekileri e, bir sürü şeyler var tabii ki de. E, ama her şey doğal olarak yapılmakta. Alerjen uyarısı süt tozu, fıstık, soya, tahin içerir demiş. Serin ve nemsiz ortamda korunmalıdır demiş. Valla menşeisi ülke Türkiye olarak görünüyor. Net iki yüz gramlık. Ceviz ağacının kendi sitesinden de direkt sipariş, online sipariş de verebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz de mağazalarından alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ee, Kadıköy'de yeri, Kadıköy İstanbul yazıyor. Şimdi güzel güzel tadacağız bakalım nasıl olacak. En çok neyi merak ettim biliyor musun? Böyle açtığın zaman şey oluyor ya, ee, bir ses var. O olacak mı? Hadi deneyelim. Oh, <laughs> çok iyi. Çok iyi ya. İş, iş, iş kıvama bak. Oh. Adamlar yapmış usta. Adamlar yapmış. Of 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 of. İş. <laughs> Lan bu ne? Oğlum çok iyi. Parmaklarınızı yersiniz. Kısmı buradan geliyor galiba. Hmm. Şahane be. Zaten bu ilk tadımda diyorsun ki verdiğim paraya helal olsun. Bak o kadar net söylüyorum. Çok iyi. Kıtır kıtır. Yani o kadar şey tattım Dubai çikolatası. Abi kalite. Vallahi kalite. Helal olsun. Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. İşte bu tadılır. Gerçekten çok kusura bakmayın ama kıvamı muhteşem. <laughs> Bu, bu olmuş. Bu süper. Gönül rahatlığıyla da alabilirsiniz. Ben biraz daha yiyeceğim çünkü. Kıvamı çok iyi. Bak o çikolata Antep fıstığı resmen orijinal yani. O tadın kalitesi, kadayıf rahatsız etmiyor. Çıtırlık var böyle. O kadayıfı rahatsız etmiyor. Ya bir de ya şu kıvamı nasıl tutturuyorsunuz gerçekten ya. İnanılmaz güzel. Her yer battı. İnanılmaz beğendim. <clears throat> Yani ceviz ağacı bu işi yapıyor diyebiliriz.
Çok iyi ya. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Videoya beğeni de atarsanız çok sevinirim. Zaten her yer şu an battı. Şöyle yapayım. Baksana. Aa, kıvama bak ya. Bak bir de dolaptan çıkardım ha. Onu da söyleyeyim. Dolaptan çıkardım. <clears throat> Çok uzun da durmadı. Yani akışkan. Cidden çok iyi. Ben parmaklarınızı yiyesiniz geliyor. Videoda olduğumu unutuyorum. Abi çok iyi ya. Vallahi helal olsun. Başarılı. Çok çok iyi yaptınız. Bunu zaten <clears throat> dur. Düzgün konuşalım değil mi? Çok pardon. Akışkan Antep fıstığına kapıldık gidiyorduk. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Çikolata, yani Dubai çikolatası olarak gerçekten çok başarılı. Zaten paketi gold olarak tasarlamışlar. Ee, sizi cezbediyor. Zaten orada ben bu işi yapıyorum da diyorlar yani. Şuna bir baksanıza. Mükemmel ya. Ben çok beğendim. İnşallah siz de e, bu videodan sonra gidip alacaksınız. Siz de beğeneceksinizdir. O zaman videomu ben sonlandırayım. Şunu da yiyeceğim çünkü. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.